Kripto Tugay kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Binance Mobile'de cüzdan konusunu işleyeceğiz. Birçok soru geliyor arkadaşlar. Cüzdan konusunda bazı arkadaşlarımız sıkıntı yaşıyor. Para yatırma ve çekme adreslerini bulamadıklarını söylediler. Evet, başlayacak olursak Binance Mobile'e giriş yaptıktan sonra arkadaşlar en altta bulunan cüzdan sekmesine tıklıyoruz. Burada görüldüğü gibi arkadaşlar özet bölümünde elimizdeki toplam portföy değerimizi görmüş oluyorsunuz. Burada spot, marjin, vadeli işlemlerdeki portföylerinizde sekmeler arası geçiş yaparak görebilirsiniz. Arkadaşlar burada yatırma ve çekme adreslerimizi şöyle buluyoruz. Görüldüğü gibi üst tarafta yatırma, çekme ve transfer var. Yatırmaya tıkladığınızda arkadaşlar görüldüğü gibi ne yatıracaksanız oradan farklı bir borsadan ne göndereceksiniz onu o pariteyi buradan arayarak bulabilirsiniz. Mesela başka bir borsadan buraya USDT göndereceksiniz. USDT ekranınızda arkadaşlar gördüğü gibi yatırım adresiniz ERC20, BEP2, BEP20 ve TRC20A olarak karşınıza açılıyor. Bunlar sizin kendi cüzdan adresiniz arkadaşlar. Buradan seçerek rahatlıkla yatırım işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Benim size önereceğim arkadaşlar öncelikle TRC20A, çünkü burada komisyon ödemiyorsunuz. BEP20A'nın da Binance'in kendi ağını kullanarak yatırım işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz arkadaşlar. Evet ve çekme olarak arkadaşlar çekmeye tıkladığınızda farklı bir cüzdana gönderecek olduğunuzda buradan hangi coin'i ya da USDT mi göndereceksiniz? Onu buradan arayarak ya da direkt buradan USDT'yi seçerek yapabilirsiniz. Farklı borsadaki adresinizi buraya yapıştırdıktan sonra hangi ağda göndereceksiniz onu seçiyorsunuz ve çekmeye tıklıyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşlar buradaki Binance'de kullandığınız ağ ile karşı taraftaki borsadaki ağınızın aynı olmasına dikkat edin. Yoksa paranız çöp olur. Buna mutlaka dikkat edin arkadaşlar. Ve transfer bölümü var. Bu transfer bölümünde arkadaşlar spot cüzdanınızdan çapraz marjine mi, itibari para cüzdanınıza mı, vadeli işlemlerinize mi, nereye para göndereceksiniz ya da Binance TR'ye mi para göndereceksiniz? Bunları rahatlıkla buradan seçerek transferlerinizi gerçekleştirebilirsiniz arkadaşlar. Evet, Binance Mobile'de cüzdan böyleydi. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olur, videomu beğenirseniz çok memnun olurum. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.